Alınan bilgilere göre 18 Mart tarihinde Diyarbakır Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce şehirde temin edilen yüklü miktarda uyuşturucu maddelerin Batı illerine sevkiyatı yapılacağı yönünde alınan bilgi doğrultusunda harekete geçildi. Yapılan operasyonda öncü ve artçı bir şekilde hareket ettikleri değerlendirilen kamyon ve otomobil Kayapınar ilçesindeki pirinçlik uygulama noktasında durduruldu. Yapılan aramada ev eşyası taşıdığı görüntüsü verilen kamyonda 2 adet buzdolabı içerisinde zulalanmış vaziyette 81 kilo skunk maddesi ele geçirildi. Olayla alakalı haklarında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma ve sağlama suçundan işlem yapılan FA, OS, YS ve EA isimli şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.